Beraber şarkı söyleyeceğim demiştim size, topluluğa da paylaştım. Size göstereceğim. Çok kişi farklı şarkılar dedi. Ben de sizi kırmayıp hepsini söyleyeceğim bugün. İlk şarkımızı yazalım. Bunu topluluğa yazmadım ama bir arkadaşım çok istiyor. O yüzden. Tamam. Şimdi başlayalım. Başlamak üzere. Başladı. Neredesin? Neredesin? Of yavrum. Neredesin? Kim bilir şu anki neredesin? Of. Kim bilir şu an kim neredesin? Of. Neredesin? Kim bilir şu anki neredesin? Arkadaşlar, ben bu şarkıyı bilmiyorum, o yüzden değiştim. Özür dilerim arkadaşımız ama ben bu şarkıyı bilmiyorum. Şu şarkı da vardı. Ses yüzünden özür dilerim. Şu şarkı da vardı. Bu şarkı da gerçekten çok güzel. Bilmek en büyük ceza. Ne oldu be? Takıldı ya. Bir dakika. Şunu düzgün yapayım. Tamam, başladı. Üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışlarım. Hiç izlemesin sandım filmi, canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım. Devam ediyor. Haydi siz de yorumlara gelin. Kan bir buzdur uzak bakışlarım. Yine sorsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saç hayatım. Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım. Bitti arkadaşlar. Şimdi diğer şarkımıza geçelim. Biraz karıştı. Şimdi antidepresan. Evet, şu şarkı da vardı. Yani iki şarkı vardı. Onlar toplulukta yazılmadı. Şu şarkı da var arkadaşlar. Başlamak üzere. Bunu da bir arkadaşımız istemişti. O yüzden ona söylüyorum. Kalbini kırmıyorum. Bu şarkıyı bilen vardır ya.
Başladı. Neler otu o ağlıyorum. Evet. Bir sorun oluştu arkadaşlar. O yüzden sesi kapattım. Rup ağlıyorum. Yorganın içine girip karalar bağlıyorum. En yakın dostum şişelerin dibi. Onun da bir sonu var, tıpkı senin gibi. Bitmesini istedim, uğraştım deli gibi. Hala sen beni sözüm var, dilersen beni dinle. Buradan sen olmadan ben asla yaşayamam. Seviyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla bak çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Çekmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla bak çok enteresan. Yalvarıyorum git. Çok güzel yani bir şarkı. Yeni çıktı galiba o şarkı bir ay önce. Yaşanır. Siz de iyi biliyorsun. Ağla geçer. Biz de atmalıyorsun. Dostum şişelerin dibi. Onun da bir sonu var. Tıpkı senin gibi. Bitmesini istedim. Uğraştım deli gibi. Hala son bir sözüm var. Dinlersen gibi.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Diyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim vallahi bak enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Çözmüyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim vallahi çok enteresan. Yanıyorum. Şimdi diğer şarkımıza geçelim. Şimdiki şarkımız Üzülmedin Mi? Bu şarkı da çok güzel. Reklam. Başladım. Vurdum. Aynı yerden üst üste vuruldum. Ama sustum. Dağıttım hayatımı, beni ağır yanıltmazdım asla senin gibi. Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken? Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden cerken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda erken? Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin mi? Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken? Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden cerken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda ederken? Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin mi?
Aynı yerden üst üste vuruldum ama sustum. Dağıttın hayatımı, beni ağır yanılttın. Acım oldun. Gördüm gerçeği, içindeki seni. Buna rağmen tutuyordum o soğuk ellerini. Gidiyordum kaç defa ama tuttum kendimi. Yapamazdım, acıtamazdım asla senin gibi. Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken? Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden değerken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda ederken? Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin mi? Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken? Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden carken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda ederken? Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin. Bitti bu arkadaşlar. Şimdi son şarkımızı söyleyip videoyu durduracağım. Diğerleri söylemek istiyordum ama like gelmediği için. O yüzden yazayım. Bunu yazdım. Buna da like geldiği için söylüyorum. Söylüyorum.
Öyle mi? Bir akıl.
Bilmiyorum o.
Koydum arkadaşlar. Sesine sarılırdım, en gizli şahidim senin vicdanındı, nefesimdin, bana el oldu, ellerin oldu, ellerin oldu. Nefrim olmuş ayaz ruhum yerinde mi sor bir bana, sebebi sensin. Duygusuzluğumun, yorulmuşluğumun. Gece gibi gönlün aydınlandı bir gün vicdan be adam, ona buna gönlünü ömürlük diye koyma be adam. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün vicdan be adam, ona buna gönlünü ömürlük diye koyma be adam. Benim olmuş ayaz ruhum yerinde mi sor bir bana, sebebi sensin. Duygusuzluğumun, yorulmuşluğumun. Gece gibi gönlün aydınlandı bir gün vicdan be adam, ona buna gönlünü ömürlük diye koyma be adam. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün vicdan be adam, ona buna gönlünü ömürlük koyma be adam. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün vicdan be adam, ona buna gönlünü ömürlük diye koyma be adam. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün vicdan be adam, ona buna gönlük diye koyma be adam. Evet arkadaşlar, tüm şarkılarımız bitti. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Bu videoda biraz saçmalık oldu. Yani aksilik oldu, o yüzden diğer videomda bunu düzelteceğim.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.